Osman Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun Mehmet Ali.
Nasılsınız? Yerli ve milli üreticilerimizden. Ee, Türkiye'de maalesef iyi ve meyveyi doğru zamanda e, alıp depolamak, endüstriyel olarak işlemek kolay bir iş değil. Dolayısıyla da o lezzeti e, yakalamak kolay olmuyor. Ben bunun İtalya tarafını e, gayet iyi bildiğim için orada yapılan ürünlerin de kalite standartlarını biliyorum. Ama bunlar yapılamaz değil, yapılır. Ama bir kilometre e, almamız lazım. İşte Osman Bey de o yolculuğa Türkiye'de çıkmış bir arkadaş. Ürünlerini ben de test edeceğim.
Osmaniye'nin yer fıstığı, Giresun'un on birli yağlısı, Antep'in Nizip Barakova'sının kendi fıstığı, Adıyaman'ın Kahramanmaraş tarafının güzel cevizi. Ailenin yaramaz çocuğu, bunu kınıyorum. Bu bizim tam iki buçuk senemizi aldı.
Evet.
Veya gene Sakız Adası'ndan getirdiğimiz damla sakızı.
Bunu artık Çeşme'de de yapıyoruz. Aklınızda olsun.
Evet, evet.
Bazı üreticilerimiz damla sakızı yapmaya başladı.
Bravo.
Biz oradan kullanıyoruz.
Bu sene anti-covid on dokuz diyoruz yaban mersini. Çok talep geliyor, her yerde yerini aldı.
Ha, evet, evet. Evet, çok da pahalı bir ürün.
Evet, veya bizim kendi kavunumuz varken, kırk ağacımız varken biz niye ithal kavunları kullanalım? Çok güzel kavunlardan yaptık.